Vücut dokularında anormal sıvı birikimiyle karakterize olan lipödem ve lenfödem kişinin yaşam kalitesini olumsuz etkileyebilir. Peki lipödem ve lenfödem arasındaki farklar nelerdir?
Lipödem deri altında anormal bir yağ dokusunun oluşmasıdır. Genelde ağrılıdır. Lenfödemde ise hücreler arasında iltihaplı proteinli sıvı vardır, lenfatik dolaşımdaki yetersizlikten kaynaklanan. Bu daha çok ergenlik döneminde ve menopoz sonrası kadınları etkilemektedir. Daha çok kollarda, bacak, uyluk, kalça ve baldırlarda görülmektedir.
Lenfödem ve lipödem tedavisinde bir sağlık uzmanının rehberliğinde kademeli ve sürdürülebilir kilo verme stratejileri belirlemek önemlidir.
Lenfödem ve lipödemin tedavisinde fazla kilolardan kurtulmak önemli ve kritik bir süreçtir. Ancak bu hastalıklar kilo vermeye de dirençlidir. Bu nedenle aşırı kalori kısıtlamasına dayanan şok diyetler hastalığı tedavi etmekten çok hastalığın tedavi sürecini zorlaştırmaktadır. Günlük alınması gereken yeterli protein alınmadığında ödem artmakta ve bu iltihaplanma hızı da daha fazla olmaktadır. Bu nedenle beslenme programının uzman bir diyetisyen tarafından hazırlanması gerekir. Proteinler daha fazla sindirimi kolay olanlardan tercih edilmeli. Balık burada özellikle de somon ve uskumru kilit noktadır. Ayrıca gazlı içecekler, işlenmiş etlerden mutlaka uzak durulması lazım. Mercimek, kabak çekirdeği, lahana türleri, bir miktar zerdeçal beslenmeye eklenmeli. Sonuç olarak lenfödem ve lipödem tedavisi zor ve uzun sürelidir. Bu süreçte metabolizmayı kalıcı olarak yavaşlatan yanlış uygulamalardan, şok diyetlerden uzak durulmalı, konunun uzmanı bir diyetisyen tarafından beslenme programları oluşturulmalıdır.